Ünlü popçu Edis'i bir iş merkezi çıkışında görüntülüyoruz. Amerika merkezli bir iş dünyası dergisi Türkiye'nin en çok kazanan 10 sanatçısını açıklamış ve Edis 5.2 milyon euro gelirle listede 4. sırada yer almıştı. Hazır görmüşken kendisini tebrik edelim.
Bu arada tebrikler. Türkiye'nin en çok kazanan sanatçılar arasında ilk ona girmeyi başardınız.
Teşekkürler.
Tebrik ederiz. Sağ olun.
Halil Ergün ve Meltem Cumbul'un yanı sıra Melis Birkan, Ege Kökenli, Berkay Akgül ve Özgü Kaya'nın da oyuncu kadrosunda bulunduğu Mahsun Kırmızıgül'ün yeni dizisi Güzel Aşklar Diyarı'nın okuma provalarındayız. Prova sonrası Mahsun Kırmızıgül, Meltem Cumbul ve Halil Ergün'le bir araya geliyoruz. Söz ilk olarak Meltem Cumbul'da. 10 yıl aranın ardından ekranlara geri dönen Cumbul bu proje için aylarca beklediğini saklamıyor.
Aralık ayında yapılması planlanıyordu. Şubat ayına çıkacaktı. Ama Eylül ayına ertelendiği için yaklaşık 8 ay oldu, değil mi? Evet. O yüzden böyle bir <clears throat> doğum gerçekleşmiş gibi hissediyorum bu 9. ayda.
Ünlü oyuncunun projeyi kabul etmesinin altında yatan nedense bakın neymiş.
Beni çok heyecanlandırdı bu hikaye. Sebebi ise bir türlü yerinde durmuyor ve aile kavramının önemini ve aşkın önemini tabii ki çok güzel anlatıyor.
Meltem Cumbul sözü bu kez Halil Ergün'e bırakıyor.
Heyecan verici. Gençlerle oturuyorum. İşte hikayeyi derinlemesine yakalamaya çalışıyoruz. Daha şimdiden seslerle, yüzlerle tanışmak çok önemli.
Usta oyuncu teklifi seve seve kabul ettiğini belirttikten sonra esprili bir yorumda bulunuyor.
Mahsun hayatımızda özeldir geldiği günden beri. Beni ikna etti. Onun varlığıdır yani beni şey yapan. Sonra Meltem'im geldi. Bir de çok hoş bir buluşmamız var. Gençler var. Beni tazeler. Ben hala jön olmak istiyorum yani o yüzden. <laughs>
Ve söz son olarak Mahsun Kırmızıgül'de.
Meltem çok alçak gönüllü. Aslında New York'ta evini kapattı. Buraya taşındı. Halil abi asla projeleri kabul etmiyordu. İkna olmuyordu bir türlü. Yan yana gelince güzel bir eser çıkacak diye umut ediyorum.
İşte tam bu esnada Halil Ergün giriyor araya ve Mahsun Kırmızıgül'e şakayla karışık takılıyor.
Bir tek şeye çok kızdım. Herkes oynatmışım, beni niye oynatmadım bu filmlerde dedim. <laughs>
Mahsun Bey bir cevap hakkı doğdu. Hep konuşuyorduk bunu. Kısmet bugüneymiş. Doğru insanlarla yan yana iyi bir projede buluştuk diyelim arkadaşlar. Yolu açık olsun.
Ünlü futbol yorumcusu Kaya Çilingiroğlu, Rumeli Hisarı'ndaki bir balık restoranı çıkışında yeni sevgilisiyle samimi bir halde yakalanıyor objektiflere.
Genç hanım araçta beklerken Kaya Çilingiroğlu sorularımıza yanıt veriyor. Ev sahibiyle sorun yaşayan Çilingiroğlu ardı ardına yaşadığı tatsızlıkları paylaşıyor ilk olarak bizimle.
En son bir bina problemi vardı. Hemen onu sormak istiyoruz. Halloldu mu?
Ev sahibi sularınızı kesmiş sanırım.
Yok, daha hallolmadı ama evet. Maalesef öyle bir şey yaşadık.
Hı hı.
İnşallah tatlıya bağlanır.
Yeni bir yer arayışınızda da olduğunu duyduk. Yeni bir ev arıyormuşsunuz.
Tabii ki arıyorum.
Asansör de bozulmuş ama yürüyerek mi çıkıyorsunuz merdivenlere?
Evet.
Kaçıncı kattaydınız efendim acaba?
Şey değil, ikinci katta.
Söz dönüp dolaşıp yeni sevgilisine geliyor.
Hanımefendiyi sorsaydık kız arkadaşınız mı?
Arkadaşım.
Kız arkadaşınız mı? El ele gördük ama hayırlı olsun diyelim o zaman ilişkiniz.
Evet, şimdilik.
Var mı peki evlilik düşünceleri tekrardan?
Vallahi çok yeni.
Hı hı.
Onun için hani böyle bir şey söylemek erken tabii.
Kaya Çilingiroğlu röportaj bitiminde kızı Zehra'dan da küçük olduğunu öğrendiğimiz 22 yaşındaki genç sevgilisiyle yanımızdan ayrılıyor. Ünlü oyuncu Rıza Kocaoğlu da gecelerde tek başına görüntülediğimiz beyefendi yalnızlığını mikrofonlarımızla paylaşıyor.
Peki siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, çok yalnızım. Öpüyorum.
Bizden öyle kolay kurtulamazsınız Rıza Bey. Bu yalnızlık konusunu biraz açalım isterseniz.
Peki aşk var mı Rıza Bey? Onu soralım. Rıza Kocaoğlu yalnız mı?
Yok. Çok yalnızım.
Neden peki?
Ne yapayım, nasıl yapalım?
Sebebi nedir?
Öptüm sizi, hadi bay.
Zeytin Ağacı dizisinin galasında Seda Bakan'la Tuğba Büyüküstün arasındaki diyalog sosyal medyada gündem olmuştu. Rıza Kocaoğlu bu konu hakkında ne diyecek bakalım.
Biz hepimiz çok iyi arkadaşız.
Tuğba Hanım bir yanlış anlaşılma oldu.
Orada bir şakalaştık, o bir olaylar büyüdü. Seda da Tuğba da birbirini çok seviyor. Ben de ikisini çok seviyorum.
Hı hı.
Çok iyi arkadaşız. Hiç öyle bir şey yok.
Halk tarafından bir çekememezlik gibi söylemler oldu.
Öyle şey mi olur?
Bir sürü ego dendi Tuğba Hanım için.
Biz kardeşiz. Yok yok. Hiç öyle bir şey yok.
Hadise'nin başrolünü oynadığı Esas Oğlan filminin çekimleri devam ediyor. Rıza Kocaoğlu birlikte kamera karşısına geçtiği ünlü şarkıcının oyunculuğunu beğendi mi merak ediyoruz.
Bilmiyorum, daha yarın göreceğim.
Görmediniz mi daha?
Yok, daha görmedim ama kendisi çalışkan ve yetenekli biri, herhalde iyidir.
Üç Kız Kardeş dizisinin yıldızı Berker Güven Cihangir'de çıkıyor karşımıza. Şu an dinlenme sürecinde olan ünlü oyuncunun keyfi yerinde görünüyor.
2 ay önce bitti projem. 84 bölüm iş yaptım. 3 senedir ekrandayım her hafta.
Yoruldunuz mu?
Yoruldum tabii ki de. Biraz dinleneyim. İnsanlar da <laughs> dinlensin.
Meslektaşı Nihal Yalçın'la 3 yıldır mutlu bir birliktelik yaşayan Berker Güven'in aşk hayatında yüzü gülüyor.
Aşkla her zaman kazandık oğlum. 3 senedir. <laughs> İmza gibiyiz maşallah.
Maşallah diyelim.
Ünlü oyuncu Melisa Doğu da Cihangir'de. Yaz aylarını İstanbul'da geçiren ünlü oyuncunun tek derdi sıcak havalar.
Valla normalde İstanbul'un yazın ayrı bir tadı var ki ben yazları yani hep Çeşme'deyim genelde.
Böyle bu yaz biraz İstanbul'da vakit geçirmek istedim. İşler vardı, onlarla ilgilenmek istedim ama en sıcak yazına denk geldim İstanbul'un. Biraz pişman olmadım değil yani.
Şu sıralar yeni projeleri değerlendiren Melisa Doğu, kendisine gelen teklifleri ince eleyip sık dokuyormuş. Sebebine gelince,
Aynı tip rolleri oynamak istemediğim için. Genelde böyle bir algıda hep böyle gördükleri bir yer var. Ben onu biraz kırmak istediğim bir dönemdeyim. Yaş olarak daha gencim ve zaten o bana gelen rolleri ilerleyen yaşlarımda oynayacağımı düşünerek biraz daha yaşıma uygun kasların gelmesini bekliyorum.
anne rolü istemiyorum.
Ben böyle çok daha batı kastı bir tipim ama 6 sene oynadığım rolden dolayı hep böyle bir anne yapıştırması var üstümde. Boyum kadar insanların annelerini oynamak istemiyorum.
Tiyatro yapmayı planladığını söyleyen Melisa Doğu'nun partner olarak düşündüğü isimse bakın kim?
Açıkçası ben Rıza ile oynamak istiyorum, Kocaoğlu'yla. Yani konuştuğumuz şeyler var, gelebilir her an, evet.
Buralardadır büyük ihtimalle.
Rıza ile çok iyi partnerlik yapıyoruz sahnede. Çok güzel bir oyun oynadık 3,5 sene. Şebnem Bozoklu, ben Rıza Kocaoğlu. Kafamda biraz böyle Rıza'nın oynayabileceği rollerde bir şeyler okuyorum. Bakalım tabii o da beğenirse, ortak bir yerde buluşursak, istersek yaparız yani.
Soluğu bu kez Süperstar Ajda Pekkan'ın Harbiye konserinde alıyoruz. Konserin detayına geçmeden önce Ajda Pekkan'ı izlemeye gelen ünlülere bir göz atalım isterseniz. Eyüpspor'da forma giyen Umut Meraş konseri izlemeye sevgilisiyle birlikte gelmiş. Yeni dizisinin okuma provasında görüntülediğimiz Meltem Cumbul da orada.
Ne güzel ki Ajda Pekkan konserindeyiz. Çok güzel.
Efendim hemen
Şahane, şahane.
Röportaj esnasında Meltem Cumbul'un gözünde anılar canlanıyor.
İlk Ajda Pekkan konserim, hemen düşüneyim. Evet, çok küçüktüm, Mudanya'da. Gara abi, Gara Mafyan, benim akrabamdır kendisi. O tabii ekipteydi, Ajda Pekkan Süperstar müzikalinde bulunmuştum. Yaşım çok küçüktü, 9 yaşında falandım.
Ünlü oyuncu sohbeti noktalar noktalamaz yerine geçiyor. Bu arada yanında geçtiğimiz hafta kameralara yakalandığı beyefendi de var. Görmeseydim Seni isimli tekli çalışmasını sevenlerinin beğenisine sunan Nurcan Başpınar da konserde. Türk sanat müziğinin sevilen sesi Sıla ile düet yapma fikrine sıcak baktığını söylüyor.
Ya niye olmasın? Funda Arar'da, Sıla'da zaten TSM gırtlağı olan sanatçılarımız. O yüzden seve seve.
Ve konser alanına bu kez Ajda Pekkan'ın ablası Semiramis Pekkan giriş yapıyor.
Çok mutluyum. Kardeşimi seyretmeye geldim. Heyecan içindeyim her zamanki gibi.
Semiramis Hanım görüldüğü üzere takmayı takıştırmayı pek seviyor. Pozitif enerjisiyle ışık saçan hanımefendiye kolyelerinin özel bir anlamı olup olmadığını soruyoruz.
Doğal taşlar, evet. Doğal taşlar.
Uğruna inanır mısınız doğal taşların?
Ay ay ay.
Uğruna ve enerjisine inanır mısınız?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben böyle şeylere çok yakınım biliyorsun. <laughs> Çok teşekkürler çocuklar, sağ olun.
Semiramis Pekkan içeri geçtikten sadece dakikalar sonra konser başlıyor. Dansçılarıyla birlikte muhteşem bir sahne şovuna imza atan Ajda Pekkan, kendisini dinlemeye gelenlere unutulmaz bir akşam yaşatıyor. Her şey yolunda giderken Ajda Pekkan'ı sinirlendiren bir olay yaşanıyor. Aralarında kardeşi Semiramis Pekkan'ın da bulunduğu bir grup protokolü erken terk etmeye kalkınca Ajda Pekkan şarkısını da yarıda keserek tepki gösteriyor.
Otursam ve ondan sonra sizce ne dersiniz?
Nezaket dersi verdi.
Yani protokol bilmiyorsanız gelmeyin. Yani göstermelik
Menajerine dönerek otursunlar buraya, şarkım bitmeden kimse kalkamaz diyen Ajda Pekkan'a hayranları da tam destek veriyor.
Kimse kalkamaz.